Evet, geldik salonumuza. Şimdi salonda ne yapıyoruz?
Önce burayı süpürüyoruz, bunu kaldırıyoruz, bunları sileriz, camları geçeriz.
Tamam, hadi süpürgeyi al da gel.
Kadir, acil görüşmemiz lazım. Adres mutfak.
Mutfak mı? Kendini haluk sandı herhalde bu mutfak diyor. <laughs> Geldim.
Buradayım.
Neredesin?
Burada.
Yarışmacılar duymasın.
Heh, şimdi söyle.
Yer süpürmedik, koltuklar süpürülmedi, koltukları silmeye geçti. Camda duruyor da. Niye öyle bir şey yaptı?
Ben de sana tam bunu soracaktım.
Ben bunu da heyecanla veremeyiz artık yani. Haftanın başından bile heyecan heyecan.
Belki de koltuklarda toz olmadığını düşünmüştür.
Toz olmaz olur mu? Sobalı ev burası. Aralarında neler var bilmiyoruz. En kötü millet ne der diye bir süpürge vuraydı bari.
Koltukların arasını bezle alacak da olabilir.
Yer süpürmeden koltuk mu silinir?
Ama halıyı süpürdü.
Halıyı süpürdük de yerler süpürmedi, çekyatların arkası.
Oluru yok mu yani sence?
Hiçbir şekilde yok. En başta yanlış. Yerleri süpüreceksin, halıyı süpüreceksin. Sonra hadi koltuğu temizledi, süpürmeden sildi.
Bu kadar kesin olarak olmayacak iş diyorsun da Kadir, Sibel Hanım'ın 20 yıllık tecrübesi ne oldu o zaman?
Evde kaldı galiba. Yanında getirmeyi unutmuş.
Aa, utanmıyor musun yarışmacılar buradayken konuşmaya Kadir?
Aa, o. Sen beni mutfak diye getirdin bir anda.
Vallahi rezil ettin Sibel Hanım'ı.
Bir anda göremedim, gördün mü? Bunlar da sinsi gibi arkaya dizilmişler. Duymadınız, benden bir şey duymadınız. Bak ben yani 82 milyon bilir, dedikodu bir odaya girdi mi Kadir oradan çıkar. Asla, lütfen. Kız Elif abla gülme, sen benden aşağı değilsin sanki. Vallahi hele Elif abla zaten adamın gözüne bakıyor dedikodu için. Kız kendini paraladın, az bir yavaş nefes nefese kaldın. Şu kadının 20 yıllık tecrübesine bir de laf ediyorlar.
Hem de hiç utanmadan laf edenler bu işi bilmiyorlar Kadir.
Ben bilmiyorum onlar bu hafta ne yapacaklar. Yani Sibel'in enerjisi karşısında hepsi orkide çiçeği gibi solacaklar bir anda.
Sibel yaptığı yeri bence oyalanarak biraz yapıyordu. Hani eli hızlıydı ama ya hırsından dolayı mı bilmiyorum ama çok aceleci böyle ama yalap şalap yapıyormuş gibi geldi bana.
Oy bismillah. Allah'ım bir oradalar bir buradalar var ya, bunların nereye girip nereye çıktıkları belli değil.
Yarışmacılarımız ışınlanmayı keşfetmişler Kadir.
Sen çok fenasın.
Kapıyı da kameramanın yüzüne kapattın.
Pardon, pardon, pardon. Sinsi, sen de hiçbir şey demiyorsun.
O da fırsattan istifade dinlenecek işte.
<laughs>
Kapı arkasında dedikodu yaparsan olacağı bu işte Kadir.
Sen dedin ki mutfak dedim, ben de çıktım dedim ki herhalde bir yerde bir şey kaldı bu gösterecek.
Mutfağa gel de yiyecek bir şeyler ayarla bana dedim ben sana.
Ağzının içinde bir şey fısıldadın, ben hiçbir şey anlamadım.
Hayır Kadir, ben sadece mutfak dedim. Sen kapıyı kapatıp Sibel Hanım'ın dedikodusunu yaptın.
Suç benim üstüme kaldı, he mi?
Kızlar şahit.
Şahit misiniz kızlar?
Ben değilim.
Ben şahidim.
Günün geçti ya tabii. Ben ki o mutfağın koskoca camını silersimse sen de şahit olursun Gamze Hanım. Bir kişinin şahitliği benim bir işime yarar ama geri kalan üç kişi görmemiş, duymamış, bilmiyor. Hiç göze...
Ben her şeyi duydum ama. Evet duydum.
Peki. <laughs>
Ben böyle konuları sevdiğim için hoşuma gitti.
Sen zaten Allah versin. Safarideki aslanlar gibi havada bekliyorsun. Peki, şu anda yorum alacağım sizden. Evet, Bahar'dan başlayalım.
Evet Bahar Hanım, söz sizde. Ne oldu sizce az önce?
Vallahi ne oldu? Sibel birazcık iddialarını boşa çıkarttı. Yani çok yanlış bir temizlik söz konusu.
Ben aynı fikirde değilim. 20 yıllık ev hanımı olduğunu iddia etti.
Yok 20 yıldır ya, <laughs> evli.
Nikah cüzdanı var, iddia ediyor yani.
20 yıldır iddia ediyormuş. Altını çizelim o zaman. Finalde 20 yıllık ev hanımı olduğunu iddiasını göreceğiz. Koltuklar süpürülmeden silindi.
Niye o zaman Bahar'a katılmadın?
Az kaldı.
İlk bana sorsaydınız zaten ben bu cevabı verecektim.
Sen sırf Bahar'a katılmamak için aynı fikri kendi fikriymiş gibi söyledin. Yeter ki ben Bahar'a katılıyorum demesin.
Ben kimseye güvenmediğim için, kendime güvendiğim için.
Sen zaten bu hafta kimseyi rakip görmediği için herkese böyle bir bakıyor.
Yani gözümü korkutan
Vallahi hiç.
Ecük sanki yavaş kimin?
Sibel'di açıkçası da. Çok <laughs> yırttım.
Yırttım diyorsun ha.
<laughs> Çok güzel kurum. Çok seviniyorum vallahi.
Göreceğiz, bakacağız, bekleyeceğiz.
Elif niye sevindin? Dur dur, niye sevindin anlamadım.
Yalnız daha bizi görmedi Elif abla.
Ha?
Senin gününde de göreceğiz
Hakikaten evet burada.
Elif
yani.
Yok yok. Bize de
Hanım'ın gününü
Çok pardon, Elif
görecek.
çok merak ediyorum.
ablaya sormak istiyorum.
Kızlar hiç, siz de aynısını diyebilirsiniz. Hiç sorun yok. Çünkü hepimiz burada yarışmacıyız.
Diyoruz zaten.
Yok ben zaten söylüyorum Elif abla daha bizi görmedi diyorum.
Herkes. Ha.
Hani ummadığın taş baş yarıyor ya.
Ha tamam.
Sen şimdi niye seviniyorsun, ben onu anlamadım.
Aynen. Ya benim gözümü korkutan açıkçası Sibel'di.
O da diyor.
<laughs> Sibel de olmadı.
<laughs> Pek bir iştahlı iştahlı söylüyor.
<laughs> Hiç olmadı.
Ben öncelikle camı silmesini beklerdim koltuklardan önce.
Sıralama neyi değiştirir? Eğer temiz yapabilirsem neyi değiştirecek yani?
Önce cam silinmesi gerekiyor diyenler bir el kaldırsın. Önce cam silinmesi gerekiyor. Bunun bir yerde yazılı bir kuralı var mı?
Yok.
Yazılı bir kuralı yok ama şöyle bir mantığı var. Şimdi camları silerken koltuklara oradan temizlik yaptığı deterjan.
Ha, bundan yola çıkarak.
Ben de şöyle düşünmüştüm işte herkesin bakışı. Ben de dedim ki ben de bunları silerken orası açık kalacak ya. Ben de bari hiç olmazsa orayı silerim. Buradaki havada temizlenmiş olur. Bunlar da bir nebze bile olsa kurumuş olur diye düşündüm.
Nasıl anlamadım? Hava mı temizlenmiş olur?
Ben de hani hem buraya hava almış olur.
Nasıl yani?
Ha.
Camlar açık kalacak ya ben burayı sildiğimde.
Çevir gazı yanmaz.
Hem de o sirkülasyonu belki bunlar da hani bir nebze olsa.
Zavallım yalan da uyduramıyor.
Bahar Hanım en azından
Yo gerçekten böyle düşündüm ya. Gerçekten böyle düşündüm ya.
Yani Sibel bir şey diyeceğim.
Gerçekten böyle düşündüm.
Keşke önce biraz yalana çalışsaydın, gözün kör olmasın senin.
Ama gerçekten
Yanında yalanın profesörü var.
Sibel Hanım en azından camların bir kirli şeyini alsaydınız,
Ha, kabasını
yapacağım ama onları da yapacağım.
suyun kabasını
Bunları
alsaydın.
Yani
iterken
alsaydınız.
Bahar'ın dediği daha mantıklı geldi. Camı silerken camdan su sıçrayacak, bez sıkacaksın, koltuğa gelir gibisinden o mantıkla düşünmüş.
iteceğiz ya bunları. Ben de öyle düşündüm.
Temizlikte mantık Olmaz. Temizlikte temizlik olur.
O ne demek? Mantıksız temizlik mi olur?
Sibel Hanım yapıyor.
Mantıksız
Mantıksız temizlik mi yapıyor bu kadın? Övüyor mu, gömüyor mu belli değil.
Eğer sıralı bir şekilde gitmezse zamanını yetiştiremeyeceğine inanıyorum. 20 yıllık ev hanımı. Sibel Hanım, tozları aldınız mı?
Hayır, hayır, <laughs> hayır.
Tozları almadan koltuk
şeyleri de
Direkt öyle girdim.
siliyorsunuz.
Evet, aynen öyle yaptım.
20 yıllık tecrübe hiçbir şekilde olmadı.
ağları da toparlamadan.
20'nin 5'ini yanına almış, 15'i evde herhalde.
<laughs> Olabilir mi şu an?
Sibel dün ne diyordun sen?
Ne kadar sürer buradan çıkmanız?
Ay bilmiyorum, bakacağız.
Peki koltukları sildikten sonra mı tozları almayı
Bakacağım.
Yani şu ben açıkçası onu düşünmedim de
düşünüyorsunuz?
Yok, o ağlar bence
gerçekten heyecanlandım
Camı
herhalde şey
ya.
açınca onlar otomatikman dışarı çık.
olacak.
Ya değil mi öyle, tamam gerçekten heyecanlandım ya. Evet ya, evet gerçekten heyecanlandım.
Heyecan ama cidden heyecanlandı.
Evet kızlar.
Yalnız Kadir Bey, tozların alınmaması, yani koltuk silindikten sonra bir anlamı kalmıyor.
Aynen aynen.
Bunu
Koltuklar
Yani ona da bir çözüm
heyecana
süpürülmedi zaten
buluruz.
bağlayamayız.
İlla şey falan yaparız yani hani bir çöp poşeti falan gibi bir
ya da süpürül.
Ha, bir daha çöp poşeti mi sereceksiniz koltukların üstüne?
şey geçiririz. Mecbur yapacağız, yaparız ama. Öyle bir şey yaparız yani.
Şey yaparız, koltuğu öne çekeriz, buraya alırız, iteriz, artık bir şekilde bir çaresine bakacağız gibi duruyor.
Aynen. Aynen evet ya. Aynen.
Sibel Hanım hala iddialarınızın arkasında mısınız?
Ama ben zaten hani hiçbir zaman öyle bir konuşma aramızda geçti mi bilmiyorum. Ben
Kendimizi tehlikeye atmadık biz hiçbir zaman.
Aramızda tabii ki.
Size iddialıyız demedik.
evet değil mi? Ben hatta bunu da söylemiştim. Mütevazı bir yapım var gibi bekleyip göreceğiz demiştim. Hani hiç öyle bir konuşma geçmemişti. 20 yıllık evliliğimi sordunuz.
Can demedi demedi.
Senesini söyleyeceğim tabii ki.
Peki demedi de sen niye gözüne Sibel'i rakip kestirip Sibel'den
Ya
Ama yaş
korktun?
şimdi ya yaş için Sibel beni çok iyi anlıyor.
itibariyle demiştir. Ha aynen ben onu da söylemiştim zaten.
Ne demek
Evet ben gerçekten
Siz
istediğimi
evet.
akran gibisiniz zaten,
biliyor.
Evet.
He, Sibel benim daha kibarım.
anlarız.
Evet. Aşk olsun canım, hayır.
Yani şöyle söyleyeyim,
Daha kibar konuşması.
Sen de yanlış bir şey söylemiyorsun, hayır.
Elif Hanım sürekli yaşı katıyor ya ortaya. O zaman ben de şöyle bir şey söylüyorum. Biz de genciz. Bence daha dinamik olarak daha iyi temizlik
Evet, katılıyorum.
Tamam yapın canım o zaman.
yapacağınıza güveniyorum.
Kızlar yine de heyecan gerçekten oluyor yani. Evet şöyle şöyle yapayım diyorsunuz ama
Ya illaki oluyor tabii
Bir
gerçekten oluyor yani.
ki.
şey daha eklemek istiyorum. Mutfak gezmesine gelirken size kulak misafiri oldum. 20 yıllık tecrübe diyerekten buzdolabı siliyordunuz.
Tabii. Ha, aynen.
20 yıllık tecrübe.
Yani üst dolabı temizlememek, buzdolabı yani biri 20 yıllık tecrübe sırasında buzdolabının üstü temizlenmemesi.
Bu da Elif ablanın gençliği, ben sana diyeyim.
<laughs> Evet aslında <laughs> olabilir.
Elif ablanın
Ondan
Olabilir şu an.
gençliği, liseli halleri.
anlaşamıyor zaten.
Evet.
Peki o zaman sizi uğurlayalım. Biz şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Aynen.
Dur onlar
Kolay gelsin.
Sağ olun.
geçsin de.
Evet, küçük bir hata yapmış olabiliriz.
Evet ya gerçekten büyük bir hata aslında ama telafi etmeye çalışacağız.
Heh, olabilir böyle şeyler. Olabilir.
Gerçekten burası öyle ekranlarda göründüğü gibi asla değil.
Heyecan var.
Tabii yani dediğim gibi çok ciddi heyecanlandım.
Peki şimdi uzatmayalım lafı, ne yapıyoruz? Söyle hemen.
Tamam şimdi ben bari başlamışım artık şunu bitireyim. Şunları köşeye alıp üstüne poşet yapıp tozları alalım.
Tamam, hadi o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.